Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Doktor Sevda Demirbulak. Bugün sizlere sizin de çok iyi bildiğiniz ve etkili sonuçlar aldığınız kök hücre uygulamasından bahsedeceğim. Kök hücre uygulamasını kliniğimizde severek uyguluyoruz. FDA onaylı olması bizim için çok kıymetli. Ve bir diğer farkı da yine kliniğimizde uyguladığımız teknolojinin fotoaktivasyon yapabiliyor olması. Bu bize ne sağlıyor? Kulak arkasından aldığımız, saç derisinden aldığımız ya da normal sadece saçsız deriden aldığımız kök hücrelerimizi evet ayrıştırıyoruz fibroblastları, ama sonrasında fotoaktivasyon sayesinde etkinin hem hızlı başlamasını sağlıyoruz hem de daha iyi etki göstermesini sağlayabiliyoruz. Peki ne zaman kök hücre seçelim? Bu da kıymetli bir soru sizin için. Saç dökülmelerinde özellikle şu şekilde seçiyorum. Eğer hastamızın zamanı yoksa, yani tek seansta iyi bir sonuç almak istiyorsa evet kök hücreyi seçelim. Ya da daha önce başka tedaviler görmüş, PRP, mezoterapi gibi ve bunlardan iyi bir sonuç alamamış. O zaman tabii ki bir üst basamak olarak yine kök hücre tedavisini tercih ediyoruz. Bir diğer konu da aslında kök hücre ile saç ekim tedavisini birleştirmek. Bazı hastalarımız şöyle bize başvuruyor. Saç ekimine şu anda uygun değilim ama ne yapabilirim? Evet, burada da yine kök hücre çok iyi bir tedavi seçeneği. Önce saçları biraz güçlendiriyoruz. Sonra tabii ki donör alanını kuvvetlendirdikten sonra saç ekimine hastalarımız gidebiliyor. Ya da saç ekimi yaptırdık. Tabii ki bu ekim alanını beslememiz gerekiyor. Yine kök hücre burada görevini görüyor. Tekrar yine kök hücreyi burada da seçebiliyoruz. Etkili sonuçlar alıyoruz. Ne zaman sonucu başlar? Etkisi başlar. Bu da yine sizlerden çok aldığımız bir soru. Etkisi aslında aktif fibroblastları fotoaktivasyon sayesinde verdiğimiz için aslında hemen başlıyor. Ama bu fibroblastların tabii ki bir sentez süresi var. O yüzden saçta da ciltte de biz 3. ayda pik seviyeye ulaşmış oluyoruz. Sıklıkla tek seans yeterli oluyor tüm hastalarımız için. Ama bazı durumlarda saçımızın daha cansız olduğu, işte daha sürecin kronik işlediği durumlarda ortalama 6 ay sonra ek bir seans daha gerekebilmektedir. Sonuç olarak şöyle özetleyebiliriz. Evet, kök hücre etkili bir tedavi. Etkisi 3. ayda başlıyor. Ne kadar sürer bundan bahsetmek istiyorum. 5 yıl kadar aslında bizim oraya ektiğimiz fibroblastlar canlılığını devam ettiriyor. Kök hücre uygulamalarını anti-aging amaçlı yüze, dekolte, el sırtına uygulayabiliyoruz. Saç dökülmelerinde, kaş seyrekliğinde ya da sakal kıran gibi tedavilerde yine başarıyla tercih edebiliyoruz. Eğer hastalarımın daha önceden yanıt alamamış bir durumu varsa saç dökülmelerinde ya da başka tedavi tercih etmeyip kök hücre uygulaması anti-aging amaçlı yapmak istiyorsa kliniğimizde severek uyguladığımız bir uygulama kök hücre.
Bu haftalık bu kadar. Haftaya yepyeni bir bilgilendirme videosuyla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere, sevgiler.